bir yedi Mart Muhasebeciler Haftası nedeniyle Hatay Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'nca kokteyl düzenlendi. Bir otelde gerçekleşen kokteyle Hatay Vergi Dairesi Başkanı Nazmi Erol, Hatay Sosyal Güvenlik İl Müdürü Hamit Bal, oda başkanları, muhasebeciler ve birçok davetli katılım gösterdi. Kokteylde kısa bir konuşma yapan Hatay Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Korkmaz, TÜRMOB çatısı altında örgütlenen ülke genelindeki yetmiş yedi serbest muhasebeci, Mali Müşavir Odası ile sekiz yeminli Mali Müşavir Odası'nın kayıtlı olduğunu, doksan altı bin meslek mensubu, yirmi bir bin stajyer, büro çalışanları ve aileleriyle birlikte sayısı beş yüz bini geçen muhasebe camiasının çeşitli etkinliklerle muhasebe haftasını kutladıklarını belirtti.
Bu ülkede her şey denetim altına alınmadığı müddetçe bu ülkenin ekonomisinin düzelme şansı hiç yok diye düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de atanmışlar, seçilmişler dahil denetlenmediği müddetçe bu ülkede herhangi bir şey bulamazsınız. Ve denetim yolsuzlukların, hırsızlıkların panzehiridir. Net bir şekilde ifade ediyorum. Bunlar sağlanmadığı müddetçe ülkemizdeki yolsuzluklar, hırsızlıklar bitmeyecek.
Yapılan konuşmalar ardından kokteyl müzik resitali ile devam etti.